Fuarın bugün üçüncü günü. Fuar nasıl geçiyor? Şöyle bir değerlendirir misiniz genel itibariyle?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Valla fuarı değerlendirecek olursak bir önceki fuarlar daha iyiydi yani. Bu fuarda işte tabii ülkeler arasında yaşanan olumsuzluklar falan var. Ons farkı var. Yani var da var. Saymakla bitmez.
Altının ve doların yükselmesi etki mi ediyor demek istiyorsunuz?
Tabii ki de yani hem etkin hem de yani arada zaten ons farkı çok önemli yani. Şu anda biz fiyat veremiyoruz açıkçası. Verdiğimiz fiyatta
Sipariş alamıyor musunuz?
sipariş alıyoruz yani gelen alıyoruz ama istediğimiz gibi alamıyoruz. Yani verdiğimiz fiyatları yüksek buluyorlar. Bu onsla da normal çünkü verdiğimiz fiyatlar ancak kurtarıyor ama Avrupa'ya göre daha uygun olduğu için orayı tercih ediyorlar.
Siz bu fuara hangi ürün gamıyla girdiniz bu sefer?
Biz erkek takı grubu üzerinden Esila Kuyumculuk erkek takılar üretiyor. Her fuarda gayet iyi, başarılı fuarlar geçiriyorduk ama bu fuar eski fuarları arattı diyebilirim.
Ağırlıklı olarak hangi ülkelerden ziyaretçiler var bu fuarda şu an?
Ya ağırlıklı olarak zaten dediğim gibi işte bu Dubai'deki sel baskını, işte İran, İsrail olayı, dış ülkelerin bazı problemlerinden dolayı bir sürü uçak seferleri iptal olduğu için bir sürü gelemeyenler oldu açıkçası. Gelenler de az oldu. Gene Amerikalı tek tük var, Balkan ülkelerinden var, işte İran'dan tek tük var.
Sektörde yani orta ölçekli firmaların zor durumda olduğu şu anda bize geliyor sesleri, şikayetleri gibi. Sektörde tekelleşmenin olduğu iddia ediliyor. Yani orta ölçeklerin bir kısmı firmaları kapatmak zorunda kalıyor. Bir kısmı da gücü yeten de yurt dışına taşınmaya başladılar.
Evet.
Burada beyin gücü ve know-how transferi oluyor dışarıya. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Yani şöyle söyleyeyim, zaten bu durum 2 senedir var ve böyle devam ederse bunlar yaşanacak. Zaten bunları mümkün oldukça da dile getirmeye çalışıyoruz ama gerekli yerlere ulaşılmıyor sanırım, ciddiye alınmıyor. Çünkü şu anda hani pazarı kaybediyoruz yani. Hani iş olmaz, bir ay iki ay olmaz sonra olur. Bunlar önemli şeyler değil ama pazarı kaybettiğin zaman geri kazanmak biraz zor olur yani. Buradan ben sektör büyüklerime de sesleniyorum açıkçası. Hani onlardan rica ediyoruz artık. Çünkü bu durumun önüne nasıl geçilir onlar daha çok iyi bilir.
En azından bu kota, ons farkı falan bunlar düzelmeli ki biz de iş hayatımızda mümkün oldukça.
Devlet desteği oluyor mu bu orta ölçekli firmalara? Oluyorsa ne kadar yansıyor sizce?
Yani devlet desteği oluyor mu onun hakkında tam bir bilgim yok ama yani biz sektör büyüklerimize sesleniyoruz buradan. Bizim işte ihracatlar başkanımız, İKO başkanımız, onları gerekli yerlere zaten onlar hani anlatması gerekiyor bu durumu ama şu an sektör kötü yani onu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta ve hatta onlar da farkındaki artık insanlar yurt dışını, İtalya'yı tercih ediyor yani. Çünkü artık bu durum öyle bir oldu ki hani onlara da hak veriyoruz yani şu an 4000-5000 dolar fark dediğin zaman çok büyük rakam yani. O yüzden bizim fiyatların yüksek kalması da normal. Ama
İhracat firmaları yani sipariş alamadıkları, alsak da nasıl ihracat edeceğiz bu ons farkından dolayı? Peki çözüm ne sizce?
yani çözümü benim buradan söylemem doğru olmaz ama çözümün umarım büyüklerimiz gerekli yerlere aktaracaktır.
Buradan bir mesaj vermek ister misiniz son olarak?
Yani mesaj derken eğer konuştuklarımız anlaşılmışsa, netse zaten gerekli yerlere gayet net bir mesajdır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.